Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG çekiyoruz. PUBG. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni kıyafet aldım arkadaşlar. Şimdi bıçaklayacağım arkadaşlar. Geber geber geber. Arkadaşlar benim iki tane kıyafetim var. Tak.
I need a weapon.
Ay. Arkadaşlar neden ne? Heh. Ben birim, ben takip edileceğim. İşte takip edilecek ben değilim. Oha. Çık takip, çık takip. Takip çık. Hadi. Ya oyun ben senin. Heh. I'm here woman. I'm here woman. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Belki iki kere söylemişimdir, bilmiyorum. Hadi inelim, inelim. Çok hızlı bir iniş gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar ben nedense bir numara olunca ve çok şanslıyım herhalde. Ya da çok şanslı. Çok şanslısın. Ne oluyor lan? Lan. Ben şuradan bir süzülme yapayım da. Adamı gördüm, adam. Aha.
Al şunu al. Uy. Uy. Ben şöyle.
Arkadaşlar ben kill almak için yapıyorum bunları. Ve çok kötü bir durumdayım. Şurada silah var. Aha silah. Aha. Şimdi döveceğim sizi. Ama şimdi gelin buraya. Gelin gel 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 gel. Nerede bunlar?
Awesome.
Geleyim. Oyuncu göreyim. Kaç? 6 dakikada 6 leş arkadaşlar. 6 kill. Aldım. Şimdi herkesi döveceğim abi. Elimde en sevdiğim silahım var. Herkes bitti şu an. Yani kurtulan bilmiyorum. Beni öldüreni de bilmiyorum arkadaşlar. Adam beni öldüren benden iyi oynuyordur. Koş. Koş yukarıya. Koş yukarıya. Oha, adamda ne var? Bakayım. He, bu silah güzel bir silah biliyorum. Tamam öldür beni. Ama iyi oynuyormuş adam. Adamın şeyi var yani iyi. Bak kesin ters yoldan başlatacak. Ne dedim? Ters yoldan başlatacak demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz alanımızın ortasına doğru yürüyorum. Küçük bir karınca görürseniz yani araba demektir. Küçük bir karınca. Ama ben oraya inmeyeceğim. Burada araba yok. Yeah. Aa, varmış lan. Neyse. Ben bir gidip lootlanayım arkadaşlar. Seni bırakalım. Oha, ben ne oldum?
Bunu hatıra alayım. Yok aga, bunu unutmayacağım hiç. Seni hiç unutmayacağım. Adam var adam. Silah. Allah, silah yok lan. Yemin et. Silah olmadığına. Bak bu geyik boşuna burada. Bir de adam da yine nereye gidiyormuşuz? Tamam. Güzel. Alın. Alın tabancayı. Arkadaşlar 8 leşle devam ediyorum. Pek konuşmayı unutmuşum. Neyse ben birazdan geliyorum. Lan. Ya dur. Ya oğlum ilk defa biniyorum zaten, dur. Al işte. Kırdık arabayı. Hadi çabuk. Yüksel. Senin ben. Bir dakika. Kayıt. Arkadaşlar adam var. Bir de uçak buldum. Devam ediyorum. Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tamam.
Evet. Arkadaşlar yaptık, başardık. İki kişiyi öldürdük. Şimdi devam. Tam gaz devam. Tam gaz devam arkadaşlar. Bu çalışmıyor bunu. Patla lan. Oh. Yanabiliyor muyuz? Yanamıyoruz arkadaşlar. PUBG'de niye böyle bir şey yok? Şaşkınım. Haydi bebeğim. Silah bulalım. Ama silah yok gari. Yok. Oh. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Hiçbir şey hiç. Neyse biraz sonra adamlardan bulurum. Aha. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi adam var mı arıyoruz. Adam var mı arıyoruz. Oo! Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Abiniz, ablanız, herhangi bir kardeşiniz var mı? Yazanlara helal olsun. Kalp atacağım onların yorumlarına. Seviyorsunuz. Seviliyorsunuz baba kraldır. Oo. Muhteşem. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bay bay. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın.